Kale, kale, sanki tüm mahalle. Kilo yok tane, kale. Kale, kale, sanki tüm mahalle. Kilo yok tane, kale, kale.
Orada dursun, alırım ben şimdi. Pushing.
So.
Ha.
Smoke geldi buraya. Bu smoke
Skyler var mı? Yok, tamam.
Smoke'dan pushlar bunlar. İlaçları yok değil mi? Let's try to pressure A. And come see guys.
I need heal. You don't have? Okay.
I don't have, bro. I heal myself already.
Yakın, yakın.
You can go C. Go C, go C, go C.
Dur dur dur, iyi timingim var. I have good timing guys.
There's 2A, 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 2A.
İki kişiler. Hüso. Biri kapı arkasında.
2A, 1 unknown.
Seni bekliyorum. Biri C D çıktı aynen.
Adam C çıktı.
Biri double door window'da.
Yo yo double.
One enemy remaining.
Last should be
Sızdı.
Maybe CT spawn, maybe CT.
BM alsana.
Turret out.
He has Deagle, he has Deagle.
Nice, nice, nice.
Şerif var. Gördün, al.
Want to play? Let's play.
Left, left, left.
Close left, close left, left. On site, on site.
One enemy remaining.
Bas bas hop.
Behind clear.
Flawless.
Good job boys.
No one left to send a message. Oh well.
8-1-1 diyorum sana ya. Killjoy aimdll. BBL.
Microphone muted. Microphone activated.
BBL, BBL. BBL power. Olmuyor oğlum, sana niye olmuyor? BBL power. O da bir şey bulmamız lazım. Mesela bana zing oturuyor. BBL aimdll.
Sana bir senedir öyle diyorlar ya, ondandır öyle.
Sana seriden bulmamız lazım. Oturtmamız lazım böyle.
Camera taken out.
Nice, go see.
Okay. C clear, C clear.
Lan radara bakıyordum. See clear guys. Zing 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 zing. Resmi resmi ses resmi.
Bro, you kidding? Ah, we are 3v2, never mind.
Oğlum dur bir.
They found my wire.
One behind.
Silong silong silong.
Yeah, one C long.
B and C long.
One back B.
No more charges left.
Long gelmedi bu arada. Yusuf sende olması lazım.
One enemy remaining.
Öldü.
Last B.
My bad. He's coming B. Nasıl vuramam onu ya? Melih seni de vurur. Çok sinirli o. Harbi çok sinirli.
Tamam. Chat isim buldu. BBL IGL. <laughs> Chat koparttınız beni ya şu anda.
Hello,
He's left, he's left. Lan hiç beklemiyordum onu. Backside.
Last player standing.
Our spike carrier is killed.
Helal Melih.
I have
Sıra sende,
Spike down
retrieved the
hadi oğlum.
A.
spike. Cage trigger. Cage trigger.
Arka gelir mi? Gelir.
Olur mu?
One enemy remaining.
Aha!
Oh, nice cunt.
I said, by the way, you win, by the way. I said you won already.
I really high stakes.
Thanks.
BBL IGL.
Watch the stream before I said it.
<laughs> Ay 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 bro.
Artık
Foxy GG, by the way.
rütbeni arttırıyoruz. Artık BBL IGL'sin moruk.
That goes there.
<laughs>
<laughs>
Rütbe arttırdık.
Woo! Zing zing zing.
Fenalık.
Nasıl dönüyorum bu senste? Maksimum buraya kadar dönebiliyorum.
Oğlum Melih böyle oynuyor muydu lan?
I'm pushing C, bro. Follow me.
Evet ya. De geri çıksak round aldık amına koyayım. Foxy götünü sikeyim.
Silah lazım bana.
Melih.
Come here, come here, come here. Wait, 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 Power, wait, he's pushing.
Melih A gel. Ama bekle bekle, peekleme A'ya. A long sana geldi.
I'll kill him, then we go.
Operator o. O bak cross koy, bekle sende. Aynen. Şu an seni crossluyor. Bekle, vuracak bıçaklayacak. Go knife, go knife.
Wait, wait.
Geldi sana. Nice.
Nah, yeah, nice try, bro. Nice try, bro.
<laughs> Manyak.
They found my wire.
Melih. Melih!
Healer killed.
Yaptın. Yazı verdik Melih'e.
One enemy remaining.
Nasıl?
Bye.
Geldi, o da geldi orada orada.
Cage trigger.
Play my contact bro.
City in smoke. City in smoke. Nice.
Zing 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 zing.
So fucking good man. Ver.
Taret baksın. Ben hatta kameramı atarım.
This goes here.
Bak bunu da buraya koyuyorum kanka. Double door'dan çıkan direkt ne oluyor amına koyayım diyecek.
That goes there.
Buraya attım.
No more charges left.
Oğlum bu ne Çanakkale oldu amına koyayım.
Ok geldi, split geliyor. Gelmiyor.
Okay. Two middle.
Garaj var iki tane.
My eyes are closed.
Yusuf baylar.
Nasıl lan?
Uzun da var.
They found my wire.
Melih daha çıkmadı kimse. Yakın yakın. Ceus'una peeklesene 1. 2, 3.
Öyle bile. Arkan arkan.
Bu olmadı.
I've lagged so hard, guys.
Bu.
Can you smoke C, bro?
No.
It looks like B. It looks like B.
B.
Gel gel. B mi?
Evet B. Aha. Foxy, don't die, don't die.
Two on site, two on site, two on site, one unknown.
Yusuf çıkar smoke'tan. Yusuf çıkar smoke'tan.
Kanka smoke'tayım. Dur dur dur, bekle. Smoke'a girdi. Smoke sol, smoke sol. Helal oğlum.
Where is everyone hiding?
Aldın round'u.
Spike down A.
Aha.
My camera is destroyed.
Timing attım elemana.
Aldın round'u. Aldın round'u. Harbi aldın
Are they both, eh?
30 seconds left.
round'u.
I don't know.
They are staying on the A-link. Aldın round'u Melih.
Go A.
One enemy remaining.
Nice. Last A side.
I'm gonna come in.
Melih beklesene bizimkini.
Spike planted.
Diyeceğim.
Probably short, no? Or CT.
Could be city. I'm gonna check your left. Nothing left.
Heaven'da kal bence. Unlucky ve de Kentucky oldu.
Last player
Heaven.
Heaven atladı.
standing.
Heaven üstte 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 üstte. Allah.
Ya Heaven altı kolu bir anda nasıl geldi ya?
Güzeldi güzeldi.
Sage. Sage.
Okay, it's okay.
Erased.
Helal. Çok iyi.
Bir adet de B'den.
C C C. Two C. I need heal.
Sova A, Sova A.
Ya Chamber'da mid, Chamber mid. Ya kanka öyle bir info veriyorsunuz ki.
Sova A.
Neyse kaldıramazlar. Guys, we have A. Stay C. We don't need to rotate, guys. Okay, one A.
Be faster.
Nice. Maybe Chamber long, guys. Jett, be careful. Yusuf site olma ihtimali var.
One enemy remaining.
Give me those back.
Last was still on.
Nice bro.
Nice, yeah, it's so good.
Nice cryptics.
Thank you, bro.
Match point.
Oh no, they're desperate.
Yusuf A kuruluyorum yine.
Gel ben de molly atıyorum amına koyayım.
Jett, can you go B?
They have four ults, bro. Yeah, sure, bro. They have four ults. They're gonna rush something fast.
This is a nice.
I think it's gonna be a C fast, guys.
This goes here. This should do.
Brim wall, Sova.
Oh, this is a nice spot.
Placing alarm bot.
No more charges left.
Turret out.
We will reveal their secret.
Melih çok tilt ya. Şu an var ya, ağır tilt burası.
This goes here.
Get out of my way!
A gelsinler ya. A. Recon A. Koşun oğlum işte.
Nice.
Oh, MB, MB, MB.
MB MB diyor.
MB, MB, J, MB. M one more B.
One more, one more, one HP Sage. Sage 1 HP. Nice.
Window, it's over window.
One enemy remaining.
It's over window last.
GG guys, GG. Have a good Christmas.
Oh, I'm so sorry, Sage. I don't know how the fuck he teleported. Happy New Year and good luck.
Chat bizden bu kadar.
Merry Christmas.
Bizden bu kadar. Bizden bu kadar. Kaç saat oldu? Bakalım bakalım bakalım. Dur, kaçta kim varmış? Ardis oğlum.
<laughs> Bugün bana diyor ya.
Sese baksana.
Nasıl beni vurdun ha?
<laughs>
Vardı şu an.
4 entry. Şaşmaz.
Ben çıktım moruk. Direkt kuytu koydum.
Chat. Güzel yayın oldu. Gerçekten güzel bir yayın oldu.
Diyorum sizi.
Microphone muted.
Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Aynen uyumaya gideceğiz. Sabah erken kalkıp çalışacağız. Sonra vakit olursa yayarız.